Bale dans bölümünde ilk 2 yıl ağırlıklı klasik bale, ritmik jimnastik, tarihi danslar, repertuar danslar, karakter danslar, pandomim, Türk halk dansları, sanat tarihi gibi teorik ve pratik dersler verilmektedir. Dersler profesyonel atölye ortamında yapılır. Bunun yanı sıra öğrenciler piyano ve solfej eğitimi de almaktadır. Alanında uzman Türk ve yabancı eğitmenlerle çalışan öğrenciler yıl içerisinde pek çok gösteriye katılmakta, özel günlerde sahne alarak sahne tecrübesi edinme fırsatını yakalamaktadır. Okul dışı ve içinde sanatçı pedagoglarla workshoplar, konusunda uzman sanatçılarla söyleşiler, konferanslar ve seminerler yapılır. Bu bölümü okuyan öğrencilerin üniversite seçenekleri arasında modern dans, halk dansları gibi eğitim hayatlarını akademik düzeye taşıyacak birçok alternatif bulunmaktadır. Ayrıca yurt dışı eğitim almak isteyen öğrencilerimiz, uluslararası bir üniversite olan Sofya Ulusal Müzik ve Bale Akademisi'ne gönderilir. Öğrencilerimiz, üniversitenin bakalorya 4 yıllık bale pedagojisi bölümünden mezun olabilecekleri gibi, isterlerse 2 yıllık master programına katılıp koreografi bölümünü de bitirebilirler.